Bir videoda daha yeniden sizlerle beraberiz. Değerli Emlakçı Aile YouTube kanalı ve Instagram kanalı takipçilerimiz. Videolarımız biraz on dakikadan fazla uzun olduğu için Instagram kanalına bazen yayınlayamıyoruz ama bütün kanalı, bütün videolarımız Emlakçı Aile YouTube kanalından sizlerle beraber olduğunu söyleyelim. Bugün neredeyiz? Bugün Bandırma'nın e, dış mahallelerinden ama eskiden belde olan şu anda bir Bandırma'nın mahallesi olan Edincik Mahallesi'ndeyiz. Edincik Mahallesi'nde tam böyle E, mahalle merkezinde, köy merkezi, burası köy deseniz köy değil büyük, e, mahalle deseniz mahalleden de gene çok çok daha büyük. Burasının nüfusu beş bin kişilik, ortalama beş bin kişinin yaşadığı büyük TOKİ'lerin falan olduğu bir mahallenin içerisindeyiz. Edincik'te neyin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Tarihi Edincik evlerinden birinin restore edilmiş Edincik evlerinden birinin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Edincik'in tam meydanında gördüğünüz gibi çay bahçeleri, E, kahveler, onların olduğu yerin tam göbeğindeyiz. Edincik'in göbeğinde hemen bu sokağın üst tarafında güzel, e, gerçeğe, eskiye birebir olarak restore edilmiş bir köyümüzün satışı için, daha doğrusu müstakil bahçeliğimizin satışı için sizlerle beraberiz. E, sizi önce şöyle bir drone'a göndereceğiz. Önce Edincik'i şöyle yukarıdan bir gezin. Edincik'in manzarasını falan bir görün. Ondan sonra bu sokaktan içeriye doğru girip içerisini, evin içerisinde detaylı olarak tekrardan size tanıtacağız. Hadi siz drone'a. Drone görüntülerinden sonra hemen Edincik'in mahallenin tam merkezinden buraya yaklaşık yürüyerek yetmiş seksen metre gelmenin ardından evimize kavuşmuş bulunmaktayız. Sokağı zaten görüyorsunuz. Şöyle sokaktaki evlere bakacak olursak hemen hemen hepsi aynı yaş grubunda ve kimisi restore edilmiş, kimisi henüz restore edilmemiş durumda. Sen bu tarafa doğru kaç yapar? Durdurma, durdurma. Henüz restore edilmemiş durumda. Eee İşleyen bir sokak, canlı bir sokak.
Buyurun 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 lütfen. İşleyen bir sokak, canlı bir sokak. Ee, yani iki dakika şurada bir video çekelim dedik. Kaç tane araba denk geldi. Kese kese artık burasını da kesmeyelim dedim en sonunda. Mahalleye direktman komple geneline geçen sene zaten doğalgaz gelmişti. Bu sene bu sokağa da direktman eski bir sokak. Bir arabanın geçebileceği gibi tarihi bir sokak. Buraya da bu sene doğalgaz geldi. Evimizin içerisinde doğalgaz tesisatı yerden direktman zaten bütün hatlarıyla döşenmiş durumda. Sadece peteğin takılacak olan bazı yerlerde peteğin takılacak olan yerleri var. Onun dışında herhangi masrafı evimizin kesinlikle yok. Onu iletelim. Hadi gel içeriye doğru şimdi yavaştan giriş yapalım. Evet, evimizin tarihi Edincik evimizin ahşap, yarı ahşap, yarı betonarme evimizin çekim için tekrardan sizlerle beraber evin içerisindeyiz. Çok yoğun bir tadilat yapıldı. Çok güzel bir restore edildi. Çatı, şu üst tarafı falan gösterirsen Şevkar. <coughs> Üst tarafta e, direktman ahşaplar kendi özelliğini korudu. Onun üzerine direktman kaplama yapıldı. E, direktman şu anda yük bunların üzerinde öyle bakıldığı zaman. Mutfak güzel bir şekilde tamamıyla büyük bir mutfak haline getirildi. Yerler komple olduğu gibi taş haline getirildi. E, hepsi en son zamanlarda yapılmış olan durumlar. Zaten şuradan e, içeriye doğru bir gelirsen Şevkar. Şöyle. Şuradan gel içeriye doğru sen yavaş yavaş. Burada şu anda bir tane bir tane normal burada e, tuvalet banyo, tuvaletimiz mevcut. Klozet. Ben şöyle bu tarafa doğru bir geçeyim. Böyle şöyle bir burasını da göster. Dolapları da göster. Burada bir tane klozetimiz ve lavabo dolabımız mevcut. Bunun haricinde bu giriş katta bir tane daha burada yine bir tuvalet daha mevcut. Giriş arkasından bu taraftan göster. Buradan bir tane daha burada tuvalet banyo burada mevcut. Yani tuvalet sadece bir tane var. Artı bir tane tuvalet banyomuz var. Bu alt katta bir tane daha odamız var. Alt kat alt kat direktman mutfak. Alt kat direktman mutfak ve bir oturma odası. Oturma odasına bakacak olursan şöyle bu taraftan şöyle oturma odasına doğru gösterebilirsin. Gayet tavanları falan da göster Şevkar, tavanları. Gayet hepsi yeni, sıfır yapılmış durumda. Her şey yerine yakıştırıldı. Eskiye göre de yapılmış durumda. Buradan bana doğru gelebilirsin yavaş yavaş. Şöyle merdivenler e, eskiyi aratmaksızın yeniden yapılmış durumda. Kafayı da Şavkar çarptı. Onu söylemeyi unuttum. <laughs> Şavkar kafayı da vurdu. İyi misin Şavkar? <laughs> Süper. Alt tarafta bir tane mutfak ve bir oda. Üst tarafta da iki tane daha yatak odası tarzında bir odamız mevcut. Gel Şavkar benimle beraber önce bu tarafa.
Tavanlar komple dediğimiz gibi yeni değişti. Çatı yeni aktarıldı. Çatı yeniden yapıldı. Kapılar yeniden yapıldı. Zaten, Zaten yerlerde şu anda yürüdüğünüz zaman bu ahşaptan kaynaklı esnemeyi hissedebiliyorsunuz. Alt kat çünkü herhangi betonarme yok alt katında. Sadece yan duvarlar e, betonarme, eski tip betonarme. Ama alt kat ahşap, bunu hissedebiliyorsunuz yürürken. Kalorifer peteklerin yerleri hazırlanmış durumda. Burası az önce çekime ilk başladığımız sokağa doğru bakan alan. Bir dışarısında gene sen göster. Buradan hemen arka tarafından bir tane daha burada yine bir odamız var. Dediğimiz gibi alt tarafta bir oda, bir mutfak. Üst tarafta yine iki tane oda olmak üzere iki tane odamız var. Burada hemen arka tarafa birazdan zaten iniş yapacağız. Bu tarafa doğru gelebilirsin Şerfer. Buradan dışarıya doğru baktığınız zaman arka tarafımızda bir tane de buraya ait bir bahçemiz yine mevcut. Şimdi buradan aşağıya doğru inelim. Bir bahçede bir konuşalım sizinle. Evet, üst kattan tekrardan alt kata indiğimizde bahçe katına doğru çıkacağız. Bahçe katından önce burada da böyle çok burasına dağınık zaten. Burada da bir tane yine böyle e, merdivenin alt tarafı da değerlendirilmiş, ardiye haline getirilmiş durumda. Buradan artık yavaştan dışarıya doğru, bahçe katımıza doğru, bahçemize doğru daha doğrusu çıkabiliriz. Hadi bakalım. Şimdi önceki halinde arka tarafımızda bir tane daha kapımız vardı. Bu iki yola cephe olan arsalardan, parsellerden. Arka tarafımızda kapı vardı. O kapı kapanmış durumda. Ee, burası tamamıyla fayansla döşenmiş durumda. Işıklandırma bakımından yeşil aşağı ve yukarıya olmak üzere yeşil ışıklarımız bu duvarlarda güzel dekoratif olarak yapılmış durumda. Evet, toplam tapu alanı seksen yedi metrekarelik bir alanın içerisindeyiz. Tarihi Edincik evlerinin içerisinde seksen yedi metrekarelik bir tapu alanına sahip. Bu seksen yedi metrekarenin yaklaşık kırk beş metrekare, kırk beş elli metrekaresi e, ön tarafta az önce sizi tanıtım yapmış olduğumuz eve ait. kırk beş elli metrekare taban alanında e, bir tane tuvalet, bir tane banyo tuvalet, bir tane mutfak, bir tane de e, normal oturma odası var. Onun üst tarafında da hemen iki tane daha oda var. Yani iki artı bir ayrı mutfaklı, iki artı bir tarihi bir yarı ahşap, yarı betonarme tarihi bir e, Edincik evin içerisindeyiz. Geri kalan kısmı da bu alanda yaklaşık olarak bir kırk kırk beş metrekarelik bir e, içerisinde bahçe olarak kullanabileceğiniz bir alan. Aslında e, bu duvarları falan da yeşilliklerle, yapay asmalarla falan süslenecekti ama onlarla alakalı zamanımız olmadı. E, şimdilik bu şekilde.
Edincik tarihi Edincik evimiz bugün de itibariyle kanalımızdan ve sahibinden nokta com'dan bizler tarafından satışa sunulmuş bulunmaktadır. Fiyat konusunda açıklama ve başlık tarafında detaylı fiyat bilgilendirmelerini görebilecek durumdasınız. Ekranınızda hemen sol alt tarafında adım, soyadım ve telefon numaram zaten orada mevcutta. Bütün videolarda duruyor. Oradan dilediğiniz zaman beni arayabilir, detaylı bilgi sorabilirsiniz. Bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın efendim. Hoşça kalın.